Herkese merhaba. Bir önceki bölümde Yahudilerin kültürel kökenlerini ve Yahudi Krallıkları dönemini incelemiştik. Bu bölümde ise tarihin tozlu sayfalarını yeniden aralayarak Yahudilerin en gizemli dönemlerinden birine, yani Haşmonayim Hanedanı dönemine göz atacağız. Tarihçiler bu dönemi Yahudilerin kültürel ve inanç olarak en çok değişime uğradıkları dönemlerden biri olarak kabul ediyor. Şimdi gelin bunun nedenlerini öğrenmeye başlayalım. Eski İsrail Krallığı ve Yehuda Krallığı toprakları sırasıyla Asur, Babil, Ahameniş İmparatorluğu ve Büyük İskender'in Makedon İmparatorluğu tarafından işgal edilmiş olsa da Filistin bölgesinde Yahudi kültürü belirli dönemlerde devam etmiş, hatta gelişmiştir. Perslerin yönetiminde geçen iki yüz yıllık barış döneminden sonra İbrani devleti kendini bir kez daha iki büyük imparatorluk arasındaki güç mücadelesinin ortasında buldu. Kuzeyde başkenti Suriye'de olan Selevkos Devleti ve güneyde başkenti Mısır'da olan Ptolemaios Devleti. Öyle ki milattan önce üç yüz on dokuz ile üç yüz iki yılları arasında Kudüs taraflar arasında yedi kez el değiştirmiştir. Yüzlerce yıl boyunca devam eden savaşların ardından üçüncü Antiochos yönetimindeki Selevkoslar, milattan önce iki yüzde Ptolemaios hükümdarı beşinci Epifanes'i Panium Savaşı'nda yenerek Yahudiye'nin kontrolünü Ptolemaioslardan son kez almışlardır. Ancak bu andan itibaren işler Filistin bölgesinde daha da karışık bir hal almaya başladı. Tarihçi Louis Ginzberg bundan sonra yaşananları şu şekilde özetliyor. Savaş kargaşasına ek olarak Yahudi ulusu içinde Selevkos yanlısı ve Ptolemaios yanlısı partiler ortaya çıktı ve bu bölünme dönemin Yahudiliği üzerinde büyük bir etki yarattı. Yahudiler Helenizmin yani Yunan kültürünün daha yozlaşmış yanlarıyla ilk kez Antakya'da tanıştılar ve Yahudiye bundan sonra Antakya'dan yönetilmeye başlandı. Bu süreçte Filistin bölgesinin Helenleşmeye başlaması, geleneksel Yahudilerle Helenleşmeye hevesli olanları karşı karşıya getirdi. Özellikle ikinci grup, birincilerin bağnaz yapısının kendilerini gelişmekte olan bölgede geri bıraktığına inanıyorlardı. Yahudiler hem Helenleşmeyi destekleyenler ve buna karşı çıkanlar arasında hem de Ptolemaioslara ve Selevkoslara bağlılık konusunda bölünmüş durumdaydılar. Milattan önce yüz yetmiş beşte Helenleşmeye karşı olan ve Ptolemaiosları destekleyen başrahip Onias ile Helenleşmeyi ve Selevkosları destekleyen kardeşi Jason arasında çatışma çıktı. Bunu rakiplerin cinayet, rüşvet ve usulsüzlükle suçlandığı bir siyasi entrika dönemi izledi. Sonuç kısa süreli bir iç savaş oldu. Yaşanan olaylar sonucunda Helenleşme yanlısı Yason baş rahip olarak atandı.
Filistin bölgesinde Yunan tarzında birçok bina inşa edildi. Yani hamamları, arenaları ve tapınaklarıyla Yahudiye bir Yunan şehrine benzemeye başlamış durumdaydı. Bu sürecin genel olarak Kudüs'te yüz elli yıllık bir Helenleşme sürecinin doruk noktasını mı temsil etti, yoksa sadece Kudüslü rahiplerden oluşan küçük bir zümrenin girişimi mi olduğu halen tartışılmaya devam etmektedir. Bir önceki bölümde Yahudilerin sünnet olma kültürlerinden kısaca söz etmiştik. Bu dönemde sünnetin büyük bir sorun olmaya başladığını görüyoruz. Klasik Helenistik ve Roma kültürü, sünneti acımasız, barbarca ve itici bir gelenek olarak görmüştür. Bundan dolayı sünnetli Yahudiler, hamam gibi çıplak gezilen yerlerde penislerinin ucuna bir deri parçası takarak bu kültürel damgadan kaçınmaya çalışıyorlardı. Bu esnada Selevkosların hükümdarı Antiochos, Yahudiler üzerinde kontrol sağlamak amacıyla halkın Yahudi yasalarına uymasını engellemeye çalışıyordu. Bununla da kalmayıp Yahudiler için kutsal sayılan Tapınak Dağı'na Zeus'un bir heykelini dikmişti. Yahudiler bunu kendilerine saygısızlık olarak değerlendirdi. Fakat Antiochos'un Yahudileri Helenleştirme politikası devam ediyordu. Kudüs'te bir kale inşa etti ve yeni vergiler koydu. Ayrıca ölüm cezasıyla cezalandırılmak üzere hem sünneti hem de Yahudi kutsal kitaplarına sahip olmayı yasakladı. Bütün bunlar Yahudileri son derece huzursuz etti ve en nihayetinde bir isyanın başlamasına neden oldu. Makabilerin birinci kitabının yazarı, Makabe isyanını dindar Yahudilerin dinlerini ortadan kaldırmaya çalışan Selevkos kralına ve onu destekleyen Yahudilere karşı bir ayaklanma olarak görmüştür. İkinci Makabiler kitabının yazarı ise çatışmayı Yahudilik ve Helenizm arasındaki bir mücadele olarak sunmuştur. Bugün modern bilim ikinci görüşün doğru olduğu eğilimindedir. İlk başlarda bir iç savaş olarak başlayan çatışma, Helenistik Suriye Krallığı'nın Helenleşen Yahudilerin yanında yer almasıyla bir istila niteliği kazanmaya başladı. Çatışma tırmandıkça Antiochos gelenekçilerin uygulamalarını daha da kısıtladı ve en sonunda bütün bir halkın dinini yasakladı. Diğer araştırmacılar ayaklanmanın dini bir isyan olarak başladığını ancak giderek bir ulusal kurtuluş savaşına dönüştüğünü savunmaktadır. Bundan sonraki süreçte Makabiler olarak bilinen bir rahip ailesi, İbrani halkını Antiochos tarafından yönetilen Selevkoslara karşı kutsal savaşa çağırdı. Ailenin oğulları Yehuda, Yonatan ve Şimon, başlangıçta felaketle sonuçlanan bir askeri sefer başlattılar. Bu seferde bin Yahudi erkek, kadın ve çocuk kendilerini savunmak için bile olsa Şabat günü savaşmayı reddettikleri için Selevkos birlikleri tarafından öldürüldü.
Bunun üzerine diğer Yahudiler Şabat günü bile saldırıya uğradıklarında savaşmaları gerektiğini düşünmeye başladılar. Yehuda'nın birkaç yıl boyunca gerilla savaşı uygulamaları geliştirmesi en sonunda Selevkoslara karşı zafer kazanılmasını sağladı. Yehuda Yafa'dan Kudüs'e giden yolu kontrol altına almış ve Akka'daki kraliyet üyelerinin Antakya ile bağlantısını kesmişti. Bundan dolayı Selevkoslar Yehuda'nın varlığından rahatsızdı. Beş yıl süren savaş ve akınlardan sonra Yehuda, Yunanlıları ortadan kaldırmak için Roma Cumhuriyeti ile ittifak arayışına girdi. Makabiler bir ve ikiye göre Milattan önce yüz altmış bir yılında Yohananoğlu Eupolemus ile Eleazaroğlu Yason'u Romalılarla dostluk ve konfederasyon anlaşması yapmak üzere göndermişti. Bu sırada Selevkos hükümdarı Antiochos da Partlarla girdiği bir savaşta öldürülmüştü. Milattan önce yüz altmış yılına gelindiğinde Yehuda Selevkoslarla yeniden savaşa tutuştu. Ancak Elasa Muharebesi'nde yenilgiye uğradı ve hayatını kaybetti. Bu olay üzerine Yahudiler, Yehuda'nın kardeşi Yonatan idaresinde Şeria Nehri'nin ötesine kaçtılar ve ırmağın doğusunda yer alan bataklıklara yerleştiler. Kaynakların sessizliğe gömüldüğü beş yılın ardından Yonatan Selevkoslarla anlaşarak Kudüs'e geri dönmüş ve onlara bağlılık sunarak baş rahiplik makamına getirilmişti. Ancak bu iyi ilişkiler çok uzun sürmedi. Bir süre sonra Yonatan Selevkoslarla yeni bir mücadeleye girişti ve netice olarak kaybettiği bir savaşın ardından Selevkosların hükümdarı Diodotos'un eline esir düştü ve idam edildi. Bundan sonra gelenekçi Yahudilerin başına üç kardeşin en küçüğü olan Şimon geçti. Şimon, Yahudiler için bu dönemin en etkili karakterlerinden biriydi. Bunun en önemli sebebi Yahudiye'yi yarı bağımsız bir krallık haline getirmesi ve Haşmonayim hanedanını kurmasıydı. Haşmonayim hanedanının ilk lideri, milattan önce yüz kırk bir yılında kahinlerin, halkın ve ülkenin ileri gelenlerinin katıldığı büyük bir mecliste, sadık bir peygamber çıkıncaya kadar Şimon'un sonsuza dek liderleri ve başrahipleri olması yönünde alınan bir kararla belirlenmişti. Ancak ironik bir şekilde bu seçim Helenistik tarzda yapılmıştı. Şimon halkı barış ve refah içinde yönetti. Ta ki milattan önce yüz otuz beş yılının Şubat ayında Selevkoslar tarafından bölgenin valisi olarak atanan Abubus tarafından suikaste uğrayıp öldürülünceye kadar. Bu saldırıda Şimon'un büyük oğulları Matatias ve Cudah da öldürülmüştü. Selevkos İmparatorluğundan yarı bağımsız hale geldikten sonra hanedan komşu bölgelere doğru genişlemeye başladı.
Perea daha önce Yonatan tarafından fethedilmişti. Daha sonraki dönemde Samiriye ve hanedan üyesi Aristobulus döneminde ise Celile bölgesi fethedildi. Bölgesel fetihlere ek olarak başlangıçta sadece isyancı liderler olarak hüküm süren Haşmonayim hükümdarları milattan önce yüz dört yılına gelindiğinde birinci Aristobulus döneminde kral yani Basileus unvanını kullanmaya başladılar. Aristobulus'tan sonra tahta çıkan Hirkanus, Celile yakınlarında bulunan Iturea şehrini ele geçirmiş ve buradaki halkı zorla Yahudileştirmiştir. Ayrıca Hellen kültürünü benimseyen Yahudilere olduğu kadar ülke içerisinde sorun çıkaran gelenekçi Yahudilere karşı da sert bir tutum sergilemiştir. Yaşanan tüm bu süreçler Yahudiler içinde yeni mezhep ve uygulamaların yayılmasına da ön ayak olmuştu. Bunlardan biri ise Ferisilerdi. Ferisilerin bir parti olarak ne zaman ortaya çıktığını belirtmek zordur. Tarihçi Josephus onlardan Yonatan ile bağlantılı olduklarından söz eder. Ferisileri diğer gruplardan ayıran faktörlerden biri, tüm Yahudilerin tapınak içerisindeyken uydukları saflık yasalarına tapınak dışında da uyulması gerektiğine inanmalarıydı. Ancak asıl fark Ferisilerin asimilasyon karşısında Yahudi halkının yasalarına ve geleneklerine sıkı sıkıya bağlı kalmaya devam etmeleriydi. Josephus'un da belirttiği gibi Ferisiler Yahudi hukukunu en doğru açıklayanlar olarak kabul ediliyorlardı. Bu dönemde etkin olan bir diğer mezhep ise Yahudi kralıyla yakın ilişkiler kuran Sadukilerdi. Haşmonayim döneminde Sadukiler ve Ferisiler mezhep olmanın yanı sıra siyasi partiler olarak da işlev görüyorlardı. Ve bu durum siyasi olaylarla yakından ilgilendikleri anlamına geliyor. Ferisiler en başından beri hanedanın topraklarını genişletmesine ve İtureyalılara zorla din değiştirilmesine karşı çıkmışlardı. Bu noktada şu bilgiyi de ekleyerek devam edelim. Haşmonayim kralları aynı zamanda Yahudi başrahipleriydi ve Ferisiler bu durumdan da rahatsızdı. En sonunda Kral Yaneus'tan kral olmakla başrahip olmak arasında bir seçim yapmasını istediler. Bu istek kaçınılmaz olarak iki grup arasındaki siyasi çatlağı daha da derinleştirdi. Buna karşılık kral, Sadukilerin tarafını tuttu ve onların ayinlerini benimsediğini göstermeye başladı. Bu olaylar tapınakta başlayan ve Ferisilerin kanlı bir şekilde bastırılmasıyla sona eren kısa bir iç savaşa yol açtı. Bunlara rağmen kral ölüm döşeğindeyken iki tarafa da uzlaşma çağrısında bulunacaktı.
Yaneus'un ölümünden sonra yerine eşi Salome Alexandra geçti. Alexandra'nın kardeşi de önde gelen Ferisilerden Şimon ben Şetak'tı. Tarihçi Josephus, Salome Alexandra'nın Ferisilere sıcak baktığını ve onun döneminde özellikle de Sanhedrin olarak bilinen kurumda Ferisilerin siyasi etkisinin muazzam bir şekilde arttığını vurgular. Mişna ve Talmud gibi daha sonraki Yahudi metinleri, ritüel uygulamalar, ceza hukuku ve yönetimle ilgili Ferisilere atfedilen bir dizi hüküm kaydetmişlerdir. Buna göre Ferisiler sıradan insanların yaşamları üzerinde etki sahibi olmaya başlamışlardı. Bu metinler söz konusu dönemden çok sonra kaleme alınmış olsa da, birçok akademisyen bunların ikinci tapınak dönemini tarihinin oldukça güvenilir bir anlatımı olduğuna inanmaktadır. Alexandra'nın ölümünden sonra büyük oğlu Hirkanus Ferisilerin, küçük oğlu Aristobulus ise Sadukilerin desteğini aramıştır. Hirkanus ve Aristobulus arasındaki bu çatışma, Romalı General Pompey'in milattan önce altmış üçte Kudüs'ü ele geçirmesiyle sona eren ve Yahudi tarihinin Roma dönemini başlatan bir iç savaşla sonuçlanacaktı. Ancak bunları bir sonraki bölümde ele alacağız. O zamana dek esenlikle kalın.